Araştırma yaparken iyi fotoğraf çekmemiz gerektiğinde iyi makine... Kültür ve Turizm Bakanlığımızın izinleriyle bu yıl üçüncü sezonunu Kumluca'da bulunan Kumluca Orta Tunç Çağı Batığı kazısını gerçekleştirdik. Yaklaşık iki ay süren çalışmamız teknolojik olarak dünyadaki en ileri tekniklerin kullanıldığı, bizim başkanlığımızda, yani Türk Bilim Adamları'nın başkanlığında uluslararası bir ekipçe gerçekleştirilen önemli bir çalışma oldu. Yaklaşık kırk kişilik bir ekip görevi yaptı. Tabii kırk kişi aynı anda gemide olmadı. Normalde yirmi yirmi iki kişilik bir asıl kadro sürekli olarak çalıştı. Yaklaşık elli metre derinlikteki bu batıkta yaptığımız kazıda otuzdan fazla bizim ingot dediğimiz muhtemelen Kıbrıs adasından yüklenmiş bakır külçeler çıkardık. Bu bakır külçelerin önemi şu, dönemin para niteliğini taşıyor. Yani örneğin Alaşya adındaki Kıbrıs e, vergisini Mısır'a, Mısır'ın egemenliğindeyse eğer bu bakır külçelerle ödüyordu. Dönemin parası bu bakır külçelerdi. E, muhtemelen e, Kıbrıs'taki bakır madenlerinden yüklenmiş olan bu gemi muhtemelen Girit adasına e, giderken yolda uğradığı bir fırtına sırasında batıyor. Peki bu ne zaman oluyor? Yaklaşık üç bin beş yüz elli belki üç bin altı yüz sene öncesinde oluyor. Bu bağlamda e, Kumluca Orta Tunç Çağı Batığı dünyanın en eski ticaret gemisi batığı ünvanını halihazırda taşıyor. E, dediğim gibi geminin yükü, ana yükü bakır külçeler. E, öyle enteresan ki bu bakır külçelerin bir benzeri e, New York Metropolitan Müzesi'nde bir tane var.
E, Atina Milli Arkeoloji Müzesi'nde dört tane sergilemede olduğunu görüyoruz. E, bizde yüzden fazla ingot var, bakır külçe var. Bu bağlamda Türkiye'nin kültürel mirasının ne kadar zengin olduğu, dünya ile kıyaslandığı zaman ilk tarihin, ilk coğrafyanın, ilk destanların, aynı zamanda ilk yelkenli gemiyle yapılan denizciliğin, ilk deniz ticaretinin yine ülkemiz kıyılarında, özelde de Antalya'da, daha özelde Kumluca ilçesi kıyılarında olduğunu görmüş oluyoruz. Evet, e, külçelerin bir kere e, bakır külçeler geminin ana yükü. Bunun öyle olduğunu biliyoruz. Artık yavaş yavaş gemide bulunan gemicilerin şahsi eşyalarına ulaşmaya başladık. Bunlardan bir tanesi bizim soketli keski dediğimiz bir tür tarım aleti ama aynı zamanda gemi yapılırken de kullanılan e, muhtemelen tunçtan, yani bronzdan yapılmış bir eşya. Bunu iki sene önceki kazıda ortaya çıkarmıştık. Bu sene yapmış olduğumuz kazılarda ulaştığımız en önemli şey seramik eşyalar. Küçük bir amfora. Bu amfora da tam olarak Orta Tunç Çağı amforası. E, ele geçirdiğimiz tüm eserler ki halihazırda bunların tamamı e, Antalya Müzemizin yanında Antalya Bölge Koruma Onarım Laboratuvarı'nda tuzdan arındırma işlemlerine tabi tutulmakta. Hepsi bize Orta Tunç Çağı'nı, yani dünyanın en eski gemi batığı olduğunu gösteriyor. Bakır külçeler, yani bizim ingot adını verdiğimiz bakır külçeler üç bin beş yüz üç bin altı yüz sene boyunca oradalar. Dolayısıyla bunlar birbirlerine kaynamış durumda ve ana kayaya da, yani batığın ahşabı zaten zaman içerisinde yok oluyor. Ana kayaya kaynamış durumdalar. Dolayısıyla her araştırmacının, her sualtı arkeoloğunun elinde çok küçük bir keski ve çok küçük bir çekiç var. Keski ve çekiç yardımıyla bunları önce birbirlerinden sonra da ana kayadan ayırarak çıkartabiliyoruz. Dolayısıyla kimi zaman bir külçeyi çıkartmak bizim bir ayımızı e, alıyor. Yani çok kolay bir iş değil. Bir de bunu denizin elli metre altında yaptığınızı düşünün.
Kumluca Orta Tunç Çağı Batığı dünyanın en eski batığı ve böyle bir derinlikte yapılan sualtı kazıları dünyada da birkaç taneyi geçmiyor. Türk bilim adamları sualtı arkeolojisinde şu an sahip olduğu teknolojilerle, yani gemide bulunan X R F cihazı, laboratuvar, e, basınç odası, sualtı hekimleri, e, e, robotlar, sonar cihazları, bu teknolojileri kullanarak dünyadaki en üst teknoloji ile dünyanın en derin kazılarından bir tanesini Kültür Bakanlığımızın izinleriyle Türk bilim adamlarının kazasız belasız çok iyi sonuçlara ulaşarak yapmış olması Türkiye'nin dünyada sualtı arkeolojisi alanında gelmiş olduğu yeri gösteriyor.